Sevgili yengeçler merhabalar, hoş geldik birbirimize. Bir bakalım Ağustos ayında bizleri neler bekliyormuş. Ben de bir yengeç hatun olarak selam gönderiyorum sizlere. Ama geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Çok mutlu olduğumu ve ilginiz karşısında da çok teşekkür ettiğimi bilmenizi istiyorum. Sizin için üç tane duyurum var. bir Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu çok kıymetli bir dolunay. Etkilerini anlatıyor olacağım sizin burcunuza özel. Ve ben o gece o dolunayda meditasyon atölyesi düzenleyeceğim. İkinci duyurum on altı Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Uranüsyen bir yeni ay olduğunu bilmenizi istiyorum. Ve ilk kez sizlerle yüz yüze geleceğim. İstanbul'da Ba'ben Restorant'ta, Beykoz'da. Umarım buluşuruz hep birlikte. Bununla ilgili detaylı bilgileri açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim hattım var. Oradan öğrenebilirsiniz. Üçüncü duyurum yirmi dört Eylül'de online temel seviye astroloji sınıfım açılıyor. Bununla ilgili de yine aynı numaradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Sevgili yengeçler, Ağustos ayında Güneş Vulkanus'la kavuşurken aya başlıyoruz ve Ağustos ayımızın daha sıcak olacağını göstermektedir. Normalde de Ağustos ayları sıcak olur ama Vulkanus'la kavuşum yaşayan bir güneş bu ateş elementinde ciddi ciddi bir harareti göstermektedir. Lütfen bu konuda çok dikkat edin. Şimdi bu durum sizin para hanenizde yaşanıyor olduğu için e, konfor alanınız, tedaviyle ilgili konularınız, finansal kaynaklarınızla ilgili alanlarda bir artış anlamına gelmektedir. Ama birazcık Lilityen bir artış olduğu için ürkmeye, korkmaya, tedirgin olmaya, kıskanılmaya sebebiyet veren bazı durumlar söz konusu olabilir. Beklediğiniz nafaka, miras, tazminatla ilgili konular varsa zaten Ağustos ayı bu konuda size destek atan bir ay olacak ve detaylı bilgi vereceğim şimdi. Bu ay Venüs Retrosu'nu yaşıyor olacağız sevgili yengeçler. Aslan Burcu'nda gerçekleşen bu retrolu Venüs sizlerin finansal kaynaklarınızdaki etkisi şu yönde olacak. Geçmişte e, beklediğiniz işle ilgili konular. Geçmişte tam değerlendiremediğiniz ama hadi bir bakayım ne olacak dediğiniz durumlar. Beklediğiniz finansal kaynaklarla ilgili gündemler, cinsel konular, tedavi, cerrahi, estetik güzellikle ilgili konular tekrar gündeme geleceğini bilmenizi istiyorum. Şimdi burada sıfırdan bir şeye adım atmak, karar vermekten ziyade var olan konu ya da geçmişteki bir konuyu tekrar değerlendirmek anlamında iyi olacaktır.
İlişkilerinizle ilgili bir şeyler acaba elimden kaçıyor gidiyor mu? Ya da bu konfor alanım elimden kaçıyor gidiyor mu? Dediğim bazı durumlar söz konusu olabilir. Ama tedirgin olma. Bu, bu süreliğine geçerli bir durum. Yani Ağustos ayındaki bu retro bittikten sonra toparlanacağını bilmeni istiyorum. Şimdi şunu da düşünüyor olabilirsin. Yani Ağustos ayı boyunca mı ben bunu yaşayacağım? E, retroları her zaman kötü olarak değerlendirme. Retrolar bizim bu alanlardaki zayıf halkamızı ön plana almak anlamına gelmektedir. Şimdi sense bu konuyu eyvah bu konu e, sıkıntılı, bu konuda sıkıntı yaşıyorum gibi bakma. Senin eksik gedik olan konularını ön plana getirip bunu değerlendirmen için bir ayna görevi olduğunu bilmeni istiyorum. Şimdi Merkür Başak Burcu'na yerleşiyor ve Satürn'den bir sert açı alacak bir altı Ağustos arasında. Satürnyen bir Merkür, sert açılı Satürnyen bir Merkür yaşayacaksın bu tarihlerde. Yani iletişimini, e, iletişiminin kısıtlanması, karar vereceksin, vermek zorundasın. E, bir şey düşüneceksin ama sınırlı alternatifin var. Bu, bu, bu anlama gelmektedir Satürnyen bir Merkür ve senin hanende bu durum iletişim alanını göstermekte. İletişim, alım satım, ticaret, işte sosyal medya, kısıtlılık, karar almak, bir yere gideceksin, <laughs> trafik dar, yol dar, gideceğin yer, e, hani gitmek zorunda kaldığın yer. E, burada bir şey çok olgun davranmak zorunda kalacaksın ve aklı başında hareket etmek zorunda kalacaksın ve birilerinin söylediği konuşmaya, iletişime boyun eğmek zorunda kaldığın bir dönem. Ama bu durum aslında şunu da getirecek beraberinde, sanki bir taşın altına elini koyacaksın, bir sorumluluğun üstleneceksin ve e, bu sana bir etiket verecek. Belki bir eğitim, bir sınav, bir yol, bir alım satımı gibi konularda yapıyorsun ama bu sana bir etiket verecek gibi görünüyor. Bu anlamda da e, bilmeni istiyorum. Belki bunu yaptığın zaman bir şeylerin hayatındaki bazı böyle bir şeyleri kısıtlaman gerekecek, daraltman gerekecek ama sana çok akıllıca yaptığın bir şey, çok güzel bir şey olacağını bilmeni istiyorum. Bir de Merkür'ün bu sefer Mars'la kavuşarak Neptün'den al, alacağı bir sert açı tarihi vereceğim. O da on dokuz Ağustos ile otuz Ağustos arasında olacak. Burada da bir eyleme geçiyorsun, e, eyleme geçmek istiyorsun, hırslanıyorsun, öfkeleniyorsun ya da çabuk düşünmek, çabuk karar vermekle ilgili bir konun var. Ama gideceğin yön belli değil. E, hadi bir başlayayım ama nereye gidecek bilmiyorum. E, şunu alayım ama sonrasında ne olacak? Şu konuşmayı yapayım ama ucu bucağı açık olan bir gündem. Buradaki sorun da şu. Söylediğin konuşmalar yanlış anlaşılacak. Ki sen de yanlış anlayacaksın. Bir de öfkeye yenik düşerek hareket etmek olacak. Lütfen dikkat et. Bu süreçte E, anestezi ile ilgili konular, e, bu süreçte bir şeyleri, e, birilerini çok etkileyeceksin ama sen birilerinden etkilenerek eğer eyleme geçiyorsan orada bir yanılma payı olacak. Lütfen buraya da dikkat etmeni şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi bir hukuksal konun varsa tekrara düşebilir. Bir dava, bir alım satım tekrara düşebilir. E, doğru alım satım yaptığına, doğru alışveriş yaptığında, doğru konuşmalar yaptığına ayrıca dikkat etmeni öneriyorum. Şimdi bir Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşen bir dolunay var. Bağımsızlık göstergesi olan bir dolunay olacak. Ve senin finansal alanında olduğu için belki aldığın kararla bir alandan uzaklaşmak, bir ortamdan uzaklaşmak, bir işten uzaklaşmak, bir beraberlikten uzaklaşmak, kendi finans kaynaklarının üzerinde, ayaklarının üzerinde durmak olabilir. Bir boyunduruğa girmemek gibi bir isyan atarak olabilir. Ya da e, bazı yengeç burcu arkadaşlarımız da bir karar alarak bambaşka bir işe e, girişmekle ilgili bir gündem alacağını bilmeni istiyorum bu anlamda. Şimdi nostalji asteroidi devrede olacak bu dolunay zamanında. Geçmişte belli ki bu ve buna benzer bir konu yaşamıştın veya bir anılarını tazelemekle ilgili bir konu olabilir. Yine burası miras, nafaka, tazminatla ilgili, banka kredi ile ilgili bir konuda bir karar almakla ilgili bir konu olacaktır. Bu süreçte Venüs Retrosu devrede olduğu için sanki eski ilişkiler, eski tedavi konuları, eski iş alanları, eski parasal konular tekrar gündeme gelecek. Ya da konfor alanı ya da estetik güzellikle ilgili bir konuyu tekrar gündemine getireceksin. E, ya da cinsellikle ilgili konular gün, gündemine gelecek gibi bir durum olabilir. Ve burada Van, Valentina asteroidi devrede olacak. Bu da sevgiyle, sevgiliyle yapılan konuları göstermektedir. E, ne yapıyorsan ben bunun böyle olmasını istiyorum ve kalbim bunu onaylıyor diyerek yaptığını bilmeni istiyorum. Ve son olarak on altı Ağustos'ta bir yeni ay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ay Uranüsyen bir yeni ay olacak. Şimdi yeni aylar cicili bicilidir ama Uranüsyen ve sert bir yeni ayın e, şimdi çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi hangi alanına geliyor? Orada bir, bir şey patlayacaktır yani. Şimdi patlatacağız orada bir şey. Finansal alanındaysa bir para değeri çat diye bir artış yaşayabilirsin hayatında. Hani ama bu ürkütebilir seni. Ya da bir şeye ödeme yapacaksın, beklediğinden çok fazla mı olacak? Ya da ilişkiyle ilgili bir kararlar olacak ve senin çok ruhen etkileyecek bir şey olacaktır. Ya da bir anda bir evlilikle ilgili bir gündem söz konusu olabilir. Gibi gibi bir durum söz konusu olabilir. Ve e, ortaklık konuların varsa onlardan ayrılmak ya da bir ilişkin varsa ondan ayrılmak ve özgürleşmek gibi bir durum yaşatabilirsin kendine.
Ama bazı yengeçler yeni bir aşka yelken açabilir. Var olan ilişkiyi de çok güzelleştirecek gibi bir yorum şu an tutmaz yani bu yorum. Aa, hiç de mavi boncuk dağıtmayayım. Aksine var olan bir ilişki gümleyebilir. O yüzden lütfen bu videomu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Bu konuda dikkatli ol. Para konusu ve ilişki konusu ve cerrahi tedavi ile ilgili konulara. Şimdi burada Lilith'in varlığı öfkelenmelere, kıskançlıklara, krizlere dikkat et der. Dadalus'un varlığı da bu konuda işin uzmanıyla görüşmek zorundasın diyebilir. Ya da sen eğer bu işi kendin üstleniyorsan bu işte inanılmaz derecede ustalığını ortaya döktüğün bir şey olacak. Sadece beklenmedik krizlere dikkat etmeni istiyorum. Şimdi böyle aşamalarda sonuçta bunu hepimiz yaşayacağız değil mi? Bu Uranüs sadece seni etkilemeyecek, hepimizi etkileyecek ama hepimizi belirli alanlarda etkileyecek. Sana tavsiyem şu. Böyle zamanlarda çok kıymetli meditasyon atölyeleri çok güzel fayda sağlar. Ee, ve ben nasip olursa on altı Ağustos'ta yeni ay ritüelleri yapacağım. Şifa çalışmaları yapacağım ve yüz yüze yapıyor olacağız ve e, bu yıl başka yapamayacağımız bir etkinliktir bu. Sen de eğer benimle birlikte bir araya gelmek ve bu meditasyon atölyesinden faydalanmak istiyorsan on altı Ağustos'ta İstanbul Beykoz'da buluşuyoruz. Detaylı bilgi için aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Tıklayarak kendi kaydını ya da detaylı bilgi alabilirsin. Çok öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Hoşça kal.